Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Şimdi Tofaş'ın kilometre saatini çok sordunuz. Bak arkadaşlar, bu arabanın camı orijinal hali, bak şöyle size tutuyorum. Bunda cam falan hiçbir şey yok. Tut karacım şunu. Kardeşim arkadaşlar şurada kilometre saatinin sıfırlama yeri var, bak tam karşımıza duruyor. Eğer bunu sökerseniz araba daha da düz olacaktır, yani camı düz olur. Ha, isteyen olursa ekstra orayı deledebiliriz ama o zaman maliyet artar. Bakın bu orijinali. Şimdi bir de kilometre saatini takalım. O size gösterdiğim camı. Bir de o şekilde bakın. Bunda montaj yok, vidalama yok, yapıştırma yok. Direkt olduğu gibi yerine oturtuyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor. Işığı biraz çek kara şöyle. Bakın şu anda düz. Gündüzleri fotoğrafta görüldüğü gibi parkları yaktığınızda eğer arka ışıklandırmayı sağlam yaparsanız daha da güzel olur. Gündüzleri de fotoğrafta görüldüğü gibi duruyor. Fotoğraftan da bakabilirsiniz. Bu direkt altak şeklinde. Hiçbir yerine delmiyoruz. Dümdüz cam, hayalet gösterge gibi duruyor. Arka ışığı canlandırırsanız sizin için daha iyi olur. Bu şekilde dediğim gibi vida yok. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi aşağı bırakıyorum. Cihan İçöz kanalından takip edebilirsiniz. Bu şekilde gayet şık bir görüntüsü var. Eğer bu camlardan isteyen olursa bana Instagram Cihan İçöz'den ulaşırlarsa yardımcı olurum.